Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir hile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Memo var. Memo, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Harun'cum?
İyiyim arkadaşlar. Dino Hunter hilesini arkadaşlar. Android oyun Club yazıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz hileli oyunu indirebilirsiniz. İlk önce arkadaşlar iki türlü girebilirsiniz bu oyuna arkadaşlar. Bir Toprak Koç yazarak Toprak Koç yazıyorsunuz Google arkadaşlar. Oradan oyununuzun adını yazarak eğer varsa ilk baştakini tıklayıp oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. İndirme yerine girebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Dino Hunter mod ile öyle bir şeyler diyor arkadaşlar. Burada hepsini okuyabilirsiniz. Oyunun görüntülerine bakın arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Buradan arkadaşlar indirebilirsiniz. Şu yeşile bastığınızı indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada oyunun kurulumunu diyor. Oyunun kurulumunu okuduktan sonra isterseniz okudun. İlk önce arkadaşlar bu APK'ya giriyorsunuz. Şu 5 saniye.
Fakat arkadaşlar bazı oyunlarda SD data olduğu için buradan çıkartmamız gerekebilir.
Arkadaşlar buradan indirme bağlantısına git diyorsunuz.
Gördüğünüz gibi reklam sayfası çıkıyor. O sayfadan çıkın.
Yani arkadaşlar
Sonra gene basın.
yine basacaksınız.
Ve
Memo uzman olduğu için daha iyi. Hileli oyunlarda başımıza ekşi olacak.
evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şurada bu yeşile ve maviye basıyorsunuz arkadaşlar.
Her zaman mavi düğmelere basın arkadaşlar.
Yani tamam diyorsunuz ve iniyor arkadaşlar. Bende çok değişik arkadaşlar. Bende göstermiyor ama tabii ki de gösterecek. İndiğinde gösteriyor arkadaşlar.
Diğer oyun indi mi Harun'cum?
Arkadaşlar bir de ben survival videosu çekeceğim için bunu da 2 dakika.
İndirilenlere girebilir misin Harun?
Evet arkadaşlar.
İndirilenler nerede?
Evet arkadaşlar burada oynamını görebilirsiniz. Ben hangi şeyleri indirdiğimi.
Dino Hunter yükleniyor. Hatta yüklenmiş olabilir arkadaşlar.
Yani her şey olabilir.
Dosyalarıma girebilir misin? Orada Dino Hunter vardı arkadaşlar.
Tam daha inmemiş, iniyor.
Ha, inmemiş mi? İniyor o zaman.
Evet arkadaşlar ben indiğinde bir videoyu açacağım arkadaşlar. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dino Hunter inmedi ama oyunum indi arkadaşlar. Onu da göstereyim 2 dakikada.
Dino Hunter da birazdan iner arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Bir de arkadaşlar cihazınızın Android olması lazım. Yoksa Apple uygulamaları olursa, yani iOS uygulamaları olursa inmez arkadaşlar. Buradan da size söyleyeyim.
Eğer Apple'a indirmeyi başarabilirseniz de arkadaşlar Apple kendi kendine siliyor arkadaşlar.
Yani orada yükle vardı arkadaşlar. Yükle miydi?
Hayır, kur.
Evet, kur vardı arkadaşlar. Kura basıyorsunuz.
Ama cihazdan cihaza değişir arkadaşlar.
Hı hı. Bu reklam olmasın ama bu Samsung olduğu için burada öyle. Değil mi Mehmetciğim?
Evet. Mesela benim tabletim de Samsung ama ilk önceden inmiyordu. En sonunda kuzenim sağ olsun bir ayar yaptı. Evet, Harun yaptı arkadaşlar. Ayar yaptı. Sonra tableti sıfırladı. Sonra iOS her şey silindi. Ama siz denemeyin arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar eğer sıfırla derseniz yedekleri sıfırla deyin. Yoksa arkadaşlar ne kadar fotoğrafınız, müziklerinizden sevdiğiniz her şeyinizi silebilir. İlk önceden bir karar vermeniz lazım değil mi?
Evet. Benim tabletimde zaten hiçbir şey olmadığı için arkadaşlar ben sileyim ne kaybedeceğim diye dedim ve sildim.
Yani. Ha, açıldı. Aç diyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de sizde ilk defa açıyorum. Bu çıkıyor arkadaşlar, oyuna devam ediyorsunuz. Yani buradan oyun buraya basarsanız arkadaşlar
İsterseniz daha fazla oyun indirmek için elimi görmüyorlar ki.
Android Oyun Club yazısına basarak daha hızlı açılabilir değil mi?
Evet.
Mehmet'ten öğrendim.
Evet. Şimdi dosyası olduğu için biraz kasabilir.
Ama hiçbirisi yok arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle.
Mesela benim bütün oyunlarım hileli, 23 tane oyunum var arkadaşlar.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ben de nasıl hileli oyunu buldum derseniz arkadaşlar, ilk önceden ben Minecraft oyunu çok seviyordum. Bilgisayarımda arkadaşlar neredeyse bir gün Minecraft oynadım değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet. Sonra arkadaşlar aradım aradım aradım. Bazılarına baktım, denedim. Nerede fotoğraf, nerede indirilir derseniz hepsine baktım baktım. Ve Minecraft gördüm, adını Oyun Club'da arkadaşlar. Bir de benim bir tane arkadaşım vardı. Ben dedi hileli oyunu şuradan şuradan indirebilirsiniz dedi. Ondan sonra arkadaşlar oradan oyunları indirdim ve onun sayesinde şimdi ben de size gösteriyorum.
Arkadaşlar arkadaş dediği benim ama benim kuzenimden saymıyor galiba benim. Harun.
Hayır, başka arkadaşım adı da Yusuf Bağlan söylüyor. Arkadaşlar New Game diyoruz. Burada kayıtlı bölümümüz olmadığı için New Game diyeceğiz.
Yes diyelim arkadaşlar.
Hiç oynamadığımız için bu oyunu arkadaşlar.
Yani arkadaşlar.
Bu oyunda para ile arkadaşlar. Değil mi?
Yani evet.
Oyuna girdiğiniz andan paranıza bakmanız yeterlidir.
Diyordu. Arkadaşlar burada diyor ki odun, et, pişmiş et. Hoppala. Ne değişik oyun lan.
İlk önceden oynamadığımız için arkadaşlar. Biz bence Dino Hunter'a girelim Harun'cum.
Evet arkadaşlar oyun yüklendi.
Bence o
Ne oldu lan?
Abi ben kamerayı görüyorum.
bu oyunu mu şey yapacaksın acaba?
Arkadaşlar bir de kuşum olduğu için çok ses çıkarıyor. Kır kır. Arkadaşlar oyun neye girdi ya? Kır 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 kır.
Kılıçla hiç ağaç kırıldığını gördün mü Harun'cum?
Neyse arkadaşlar biz bu oyundan bir çıkalım. Hadi. Hay yarabbim yine bu reklamı. Buradan dosyama girelim. Evet arkadaşlar. En çok beklediğimiz Dino Hunter yüklendi.
İleriye tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Kur diyorsunuz.
Az önce ileri vardı, siz de bana hak vereceksiniz.
Aşağı indiğim için. Of of. Bunu çeker misin? Çok fazla yüklenebilir arkadaşlar. Eğer ben oynasaydım bu oyunu tabii ki de arkadaşlar hızlı yüklenebilirdi. Çünkü dosyaları yüklediği için bu arada çok uzun sürdü değil mi Mehmet?
Evet.
Arkadaşlar isterseniz Mehmet'le daha çok videolarımız olabilir.
Yani yorumlara yazabilirsiniz bunu.
Yani ya da beğenerek de gösterebilirsiniz. Karar size bağlı. Arkadaşlar isterseniz açıklamaları ekleyebilirim. Hatta ben direkt açıklamaları ekleyeyim arkadaşlar. Siz de buradan öğrenin. İstediğiniz oyunu arkadaşlar yorumlara yazarsanız yani hilesini bulup size gösterebiliriz değil mi Mehmetciğim?
Evet.
Hiç korkmayın.
Ne de olsa ben bir sürü site bildiğim için arkadaşlar.
Yani istersen arkadaşlar bir tane örnek verelim ama reklam
Olmasın yani.
yani.
Verebilir de olmasın.
Neyse arkadaşlar ben bir dahaki bölümde ben bu oyunların hepsinin hilesinin nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Buradan da büyüklenirse çok güzel olur değil mi?
Memo.
Evet arkadaşlar.
Üf, ben biraz konuş ya.
Sesim kısık olduğu için arkadaşlar.
Yani. Hadi ya büyüklenemedi.
Dino Hunter çok megabyte olduğu için arkadaşlar.
Yani çok megabayt arkadaşlar, gigabayt değil, değil mi Mehmet?
Gigabyte da olabilir.
Ne? Kafamı bozacağız sen benim ya.
Keşke bozulsa.
Ne diyorsunuz?
Harun sende kafa mı vardı? Hiç bilmiyordum.
Arkadaşlar bir de kuşlar çok ses çıkarıyor. İki tane papağan yavrusu. Değil mi?
Evet ya, çok şirin oluyorlar arkadaşlar.
Yani arkadaşlar ben bu videoyu durdurayım arkadaşlar. Başta indiğinde ben size gösteririm.
Oluyor lan bu.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Dino Hunter yüklendi fakat ekranda karanlık.
Arkadaşlar başlıyor.
Dino Hunter.
Arkadaşlar size gösterdiğim gibi yükleyebilirsiniz. Bir oyunu göstereyim size. Hileyi görmüş olursunuz.
Beğenirsiniz de indirirsiniz.
Hı hı. Ay ay. Arkadaşlar videonun neredeyse 6 dakikası video diyorum ya. Oyunları beklemekte doldu ya, değil mi?
Evet arkadaşlar ya. 4 dakikası da oyunun açılmasından oyunu hiç oynayamadık arkadaşlar.
Yani yoksa arkadaşlar zamanım çok olsaydı bayağı bir yapardım. Arkadaşlar bu video ben bizde fazla internet olmadığı için uzun, belki bugün pazartesi olduğu için arkadaşlar belki cuma günü falan gelebilir yani. Ama arkadaşlar ben 1-2 güne bu videoyu yüklerim. Buradan reddedelim. Bu da arkadaşlar annemin telefonu olduğu için öyle oluyor. İki kere hesap kabul ediyor. Ne diyor orada? Dinozor avcısı ölüm kulübelerini hazırlıyor. Kulübeler hazırlanıyor. Arkadaşlar oyunu kesinlikle arkadaşlar hiçbir şekilde oynamamıştım. Minnoş.
Arkadaşlar sesi de güzel bu oyunun.
Tam dönemin şarkısı.
Zıp zıp zıp.
Minnoş.
Harun videodayız lütfen ama.
Ne yapabilirim? Susmuyor. Yuh lan, neredeyse kanaldaki en şey oldu. En çok uzun süresi bu oluyor.
Açılışı oynayışından daha uzun sürüyor arkadaşlar.
Yani
Fakat bunu kötüleme olarak almayın. Ben sadece
oyun çok güzel arkadaşlar. Biraz sizi bekletebilir. Allah senin.
Hadi. Arkadaşlar bir dakika biraz sesini kısacağım.
Arkadaşlar. Her bir ya o sözü unuttum arkadaşlar ya. Bir söz söyleyecektim, unuttum ya.
Ben bir saat dinozor avcısı ölüm kıyılar hazırlanıyor bunu ya. Oyun mu dondu bu ne ya?
Isıracağım en sonunda.
Arkadaşlar bir çıkıp geri geleyim.
Aha sen süreyi daha çok uzattın Harun'cum.
Ne yapabiliriz?
Şu reklamlar da olmasa arkadaşlar.
İndirdiğimiz sitenin adını gösteriyor arkadaşlar başlangıçta. Arkadaşlar eğer unutmazsam açıklamaları ekleyeceğim. Değil mi Mehmetciğim?
Ne?
Açıklamaları ekleriz.
Neyi?
Ekleriz değil mi?
Neye ekler miyiz ya?
İndirdiğimiz sitenin
He.
URL'sini. Arkadaşlar sen orada mavi ışık çıkıyor. Mavi ışığa basarak hepsini yapabilirsiniz. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar. Yolda inşaat olduğu için arkadaşlar. Çok ses geliyor.
Ay bu ne biçim klima sesi ya. Serinlikten öldük deme burada.
Evet.
Klimayı aç aç. Arkadaşlar bir de nasıl klimanın şeyinden ses geliyor. Arkadaşlar en iyisi ben burada videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Siz zaten açtığınızda görürsünüz. İyi günler, iyi oyunlar. O tam oyun başladı.
Abone ol. Zannettim video.
Ya bu ne biçim oyun ya? Tam videoyu kapatacağım, oyun başlıyor.
Neyse arkadaşlar biz bitirmiyoruz.
Hayır bitmiyor.
Evet. Biz
Video 20 dakikada olsa bitirmeyeceğiz. Değil mi Mehmetciğim?
evet.
Değil mi?
Videoyu durduralım bence. Heh.
Açıldı.
Başla.
Görev hedefi. Arkadaşlar buradan da adını falan öğrenebilirsiniz. Şunu bir yukarı alalım.
Arkadaşlar oyun bilmediğimiz için Diktatör müdür nedir onu öldüreceğiz arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hayvan gibi indirdim ben. Videoyu başlatacağım dedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada her şey sınırsız arkadaşlar. Değil mi Mehmetciğim?
Evet arkadaşlar. Ama neydi? Paranız azalabilir ama gene de bütün silahları alacak kadar paranız olabilir. Ya Ali.
Eskiden benim milyon dolarım var yani, bu ne? Ay yanıyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırayım. Sonraki bölüm arkadaşlar ben bu eğitim bölümüne geçtiğimde Dino Hunter'in bölüm bölüm videosunu çekeceğiz değil mi Mehmetciğim?
Evet.
Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olun. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdururum. Ben onun
Arkadaşlar gelecek sefer Templar'ın
hilesi.
hilesini göstereceğiz. Böyle gide gide bütün oyunların hilesini gösterebiliriz.
Evet arkadaşlar yakında oyunun kanalın adını hileci oyuncu yapacağım bu gidişte ya. Neyse arkadaşlar.
Hileli adam yapacağız.
Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandıralım. Sonunda. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.